Evet, selam. Şu an Cebeci sahilindeyim. Arka tarafım ormanlık. Bu gördüğünüz taraf orman. Hem yeşil hem sahil, yani hem yeşille birlikte ama arasında yol var. Burada çadır kurabilirsiniz. Karavan getirebilirsiniz. Her türlü imkan var. Ücretli ücretsiz yerler de var. Cebeci sahili Kerpe ile Karasu arasında bir sahil. Suyu güzel. Yaklaşık olarak bir otuz metre falan, otuz kırk metre gitmeniz gerekiyor ki diz boyunuzu geçsin. Diz boyunuza geliyor anca. Onun dışında başka şurada karşıda görmüş olduğunuz yer Kerpe Adası. Sahil, güzel bir sahili var. Güzel bir gün batışı var. Buraya gelecek olanlara tavsiye ederim. İki tane Migros var. Bir iki tane A yüz bir var. İki tane A yüz bir var. Bir tane BİM var. Şok var. Marketi bol. Yani hem ailenizle gelebilirsiniz. Hem tek başınıza gelebilirsiniz. Nasıl gelmek istiyorsanız. Güzel bir sahil. Kumu güzel, suyu güzel. Akşamları biraz serin oluyor. Ama yaz günü bile serin oluyor. Bazen yağmur atıştırıyor. Şimdi başladı. Ben biraz suya gireyim.